Merhaba. Şimdi sizlere A101'den 3800 küsür liraya aldığımız Xiaomi'nin bir alt modeli olan robot süpürgenin paketini göstermek istiyorum. Bunu biz birkaç gün önce A101'den kredi kartlarında biraz sıkıntı çıktı ama daha sonra başka bir kart deneyerek peşin alışverişi gerçekleştirdik. 2-3 kart denedik taksitli alışverişinde maalesef beceremedik. Sistem bizi kabul etmedi. Daha sonra başka bir kartla peşin alışveriş yapıldı. Bugün kargomuz geldi. Fakat bunu sizlerle kutunun açılımını yapmadan önce bu ambalaj durumunu paylaşmak istiyorum. Görüyorsunuz üzerinde A101'in bandajı var. Barkodları şurada görüyorsunuz. MNG kargo tarafından getirildi. Fakat bunun MNG ile bir alakası olduğunu zannetmiyorum. Çünkü bu A101'den bu şekilde çıkmış. Bakın size kutu biraz önce geldi. Ben geldiği şekilde size gösteriyorum. Yani içinde 4000 liralık bir ürün var. Fakat kutunun fiziki görünümünü görüyorsunuz. Ben daha önce Amazon'dan da böyle siparişler verdim. Diğerlerinden de verdim. Mesela Amazon'da bir kutu yapıyor ama etrafını kağıtlarla destekliyor. Fakat bu daha önce de ben bir ürün getirtmiştim A101'den. Onun da ambalajı kötüydü. Ama o zaman çok önemsememiştim. Çünkü içindeki malzeme 100 liralık bir malzemeydi. Fakat bu sefer bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Görüyorsunuz. Bakın. Kutu geldiği gibi size gösteriyorum. İçindeki süpürge bu. Süpürgenin kutusu, kendi ambalajı. Bunu bu şekilde içine atmışlar. Etrafına ne bir destek ne bir şey koymuşlar. İçinde gördüğünüz gibi bu şekilde bu ürün sallanıyor. Görüyorsunuz. Yani ben bunu A101 7000, 8000, 10.000, 11.000 şube diye reklam yapıyor. Büyük bir alışveriş merkezi ve sitesi olduğunu iddia ediyor. Fakat sonuçta gönderdiği ürüne ve müşterisine duyduğu saygıyı ben bir şey söylemek istemiyorum. Sizin yorumlarınıza bırakıyorum.